Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Mimarlar Haftası kapsamında Mimarlar Odası Isparta İl Temsilcisi Caner Ataseven ve Yönetim Kurulu üyelerini kabul etti. Başkan Başdeğirmen'in özellikle kentsel dönüşümde Türkiye'ye örnek karar aldığını belirten Mimarlar Odası Isparta İl Temsilcisi Caner Ataseven, Başkan Başdeğirmen'in kendilerine çok destek verdiğini ve fikirlerini önemsediğini ifade ederek teşekkür etti.
Bugün Dünya Mimarlık Haftası'nın bir günü. 1985 yılında Birleşmiş Milletler Habitat Günü ile birlikte aynı günü Dünya Mimarlık Haftası ilan etmiş. 39 yıl olmuş. 39 yıldır tüm dünyada kutlanıyor bu şekilde. Haftayı da Mimarlık Haftası olarak kutluyoruz. Sizi ziyaret etme nedenimiz de hem bugünü sizlerle paylaşmak, sizlerin de değer verdiğini biliyoruz çünkü paylaşmak istedik. Belediyemiz bu konuda bize bugüne kadar çok destek oldu. Sizler çok destek oldunuz. Fikirlerimize önem verdiniz. Daha önce çok yaşamadığımız duygular yaşattınız. Teşekkür ederiz. İmar konusunda çok güzel gelişmeler oldu. Kentsel dönüşüm konusunda piyasayı hızlandırıcı, hareket ettirici, Türkiye emsal teşkil edecek kararlar aldınız. Bizleri, fikirlerimizi ciddiye aldınız. Teşekkür ediyoruz bunun için. Bu yüzden bu günümüzü, bu mutluluğumuzu sizlerle paylaşmak istedik. Bugüne kadar verdiğiniz destekler için teşekkür ederiz. Bundan sonra da birlikte çok güzel şeyler yapabileceğimize, kentimize inanıyoruz. Desteklerinizi esirgemezseniz seviniriz.
Mimarlar Odası'nın kentin şehirciliğine önemli katkılar sağladığını belirten Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, şehre gelen misafirlerimiz rahat, güzel ve yaşanabilir bir il olarak Isparta'yı değerlendiriyorlar. Bunun en büyük katkısı da sizlersiniz diye konuştu.
Öncelikle Mimarlar Günü'nüzün 39. yılını kutluyorum. Rabbim daha nice yıllar sizlerin bu hizmetin içerisinde olması ve daha sonralarda uzun yıllar bugünün kutlanmasını diliyorum. Sizler şehrimizin şehirciliği anlamında çok önemli katkılar sunan bir birimsiniz Mimarlar Odası olarak. İnşaat mühendisleri ve mimarlar şehirlerimizin hem depreme dayanıklılığını, sağlıklı yaşamayla alakalı güvenli yapıları yapılması ve şehrimizi güzel yapılarla donatmanız anlamında çok büyük katkılarınız var. Belediyemizin imar konusundaki personelleriyle işbirliğinde olmanız ve uyumlu bir şekilde çalışmanız şehrimize çok önemli katkılar sağlıyor. Eğer sizlerle belediyemiz arasında bu uyum olmasa bizler gerçekten bu şehirde yaptığımız hizmetleri oluşturmakta zorluk çekeriz. Bugüne kadar vermiş olduğumuz fikirleri her zaman için değerli gördük ve yapılması gereken her türlü altyapıyı ve üst yapıyı sizlerle istişare ederek değerlendirdik ve ortaya koyduk. Biz bunun karşılığında aldığımıza inanıyorum. Çünkü dışarıdan gelen misafirlerimiz şehrimizin içerisine geldikleri zaman rahat, güzel ve yaşanabilir bir il olarak değerlendiriyorlar. Biz belki işin içindeyken çok fazla farkında olamıyoruz. Ben her zaman şu örneği veriyorum. Bir evdeki çocuğumuz büyüdükçe o evde anne baba bunu çok fark edemiyor. Ama dışarıdan gelen birisi ne kadar çocuğun büyüdüğünü ve geliştiğini hemen anında söyleyiveriyor. Onun için dışarıdan gelenler şehrimizin güzelliğini bizden daha çok fark ediyorlar. Bunun en büyük katkısı da sizlersiniz. Bunun biz ne derece önemli olduğunun da bilincindeyiz. Çok güzel işler yapıyorsunuz. Her şeyden önce istişareli olarak yapılması çok güzel. Memleket hizmetleri olduğu zaman sizlere danışıyoruz. Sizlerle beraber oluşturduğumuz çalışmaları uygulamaya başlıyoruz. Bu tabii ki şehrimize kazanç getiriyor. Bundan dolayı da ben memnuniyetimi belirtmek istiyorum. Bu vesileyle, bu ziyaretlerinizden dolayı da ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Bulunduğunuz birimin, kurumun çok değerli olduğunu, şehrimizin geleceğiyle alakalı olduğunu ve vatandaşımızın daha yaşanabilir bir şehirde yaşayabilmesi için çok büyük katkıları olduğumuzu bilerek ben de bugünümüzü tekrar kutluyorum. Rabbim daha güzel günlerde, sağlıklı ve güvenli günlerde görüşmeyi nasip etsin diyorum. Hayırlı çalışmalar diliyorum.